Bir yıldız doğuyor.
Sakin olun, sakin olun.
Geri gel küçük Gala, oyun zamanı değil. <laughs> Yaramaz kız seni. <laughs> Lütfen köpeğinizi uzaklaştırın, Gala'yı korkutuyor.
Sakin ol oğlum.
Aferin sana, herkesi korkuttun. Panter görmeye alışık değiller. Gerçekten çok kabasın. <laughs> Hadi gidelim, yoksa yine gecikeceğiz. Ve sayende başım derde girecek. Hoşça kalın Bay Çoban, iyi günler.
Ah, bu da ne?
Yolumuzu kaybettik Tatalyo. <laughs> Ah, gir bakalım Gala.
Sanırım başımız dertte tatlım.
Neredeydin öğrenebilir miyim kaçak?
Gala'nın bacaklarını esnetmeye ihtiyacı vardı.
Sana kaç kere panterlerin tehlikeli olduğunu ve küçük köpekler gibi yürüyüşe çıkmamaları gerektiğini söyledim.
Ama Nikos, onu yürüyüşe çıkarmanın bir zararı olmaz ki. Bütün gün bir kafeste olsan kendini nasıl hissederdin bakalım. Ne kadar mutlu, şuna baksana. Öyle değil mi Gala? <laughs>
Başınızı derde sokmak konusunda iyi bir çiftsiniz. Tamam, doğum günün olduğu için seni affediyorum. Hadi içeri gir, gidelim.
Hmm.
İtalyan Alpleri, Mart 1959.
Tamam. Hadi. Bir dakika, tamam. Dur burada. Olmadı.
Yakalayamazsın.
Hadi. Gel buraya.
Vay canına! Pembe Cadillac.
Vay canına, harika görünüyor. Öndeki kız ne kadar hoş.
<laughs> Merhaba.
Sokak akrobatlarının arabası bu mu? Çaldıklarına eminim. Bir de o kız var. Sence kim olabilir?
<laughs> Senin olduğun tarafa bakmadığı için kıskandın.
Hadi ama bana adını söyle.
Stellina.
Adı Stellina'ymış.
Stellina'ymış.
Daha önce hiç görmediğiniz bir sirk. Dünyaca ünlü harika Panagulis sirki. Heyecanı sever misiniz? Nefes kesen bir gösteri izlemek ister misiniz? Öyleyse gelin de Mundo'daki en ilginç gösteriyi seyredin. Hadi gelin gelin. İlk gelenler için onlarca bedava koltuk var. Hadi gelin, bekliyoruz.
Hadi ama çekmeye başlayın.
Hadi.
Bir, iki,
Çok üzülürsünüz. Hadi gelin.
Hadi. Hadi.
Çekin. Hadi bakalım. Hadi. Biraz daha. Çekin. Çekin.
Yukarı. Yukarı.
Çekin.
Hadi.
Stellina, senin şimdi bir yerde olman gerekmiyor mu?
Roma treni akşam 6:27'de Turin'den ayrılıyor. Saatte 120 kilometre hızla gidiyor. Ayrıca Roma'ya giden ikinci bir tren 7:32'de Turin'den ayrılıyor. Stellina, yine geç kaldın. Sabah güneşi utangaç ışıklarıyla tarlaları ve kurumuş çimlerdeki parlayan çiğ tanelerini aydınlatıyordu. Çiğ taneleri parlarken bunu gören... Makaroni! Çiğ taneleri...
Öğlen oldu bile. Yarın görüşürüz öğretmenim. <laughs>
Ya neden bir çılgınca iş için dersten kaçmasına izin verdin ki ha?
Tren problemleri çözmemin dengemi bulmama yardımcı olması imkansız biliyorsun. Ayrıca lütfen korkma Tatalyo. Ben asla düşmem.
Ona izin verdiğim için tam bir şapşalım ben. Ona bir şey olursa benim işim de biter ha.
Neredeyse 10 yaşımda olduğumu unuttun mu? Ne yapacağıma karar verecek kadar büyüdüm ben, anladın mı beni?
Stellina, dikkatli ol. Bunu duydun mu ha? Neredeyse 10 yaşında olduğunu unutmuş muyum? Ne yapacağına karar verecek kadar büyümüştür değil mi? Ha? Oh.
Son numaramızı sergilemek için bir an önce Roma'ya gitmeyi çok istiyorum.
Hı? Oh, oh.
Haklısın ama bunun yetmeyeceğinden endişe ediyorum. Stellina'nın annesi öldüğünden beri hiçbir şey eskisi gibi değil biliyorsun.
Hey Tatalyo, gölgenle saklambaç mı oynuyorsun?
Son gösterim için prova yapıyordum da. Merhaba çocuklar, nasılsınız? He? <laughs> Lay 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 lay. <laughs> Harika. <laughs>
Bravo, hoşça kal Tatalyo.
Ah! Hadi surat asmayı bırakın artık. <laughs>
Zavallı ben. Sana asla bu numarayı öğretmemeliydim. Seni bu kadar yüksekte görünce Nikos gerçekten çok kızacak.
Ah! Bu benim doğum günü hediyem, unuttun mu? 10. doğum günüm için söz vermiştin bana Tatalyo.
Ve sen Pip, bana öyle bakma. Sözümü tuttum öyle değil mi ha?
İlk gösterimde annemin tacını takacağım, biliyor musun?
Ha, çok güzel. Ve şimdi Nikos'un şüphelenmesini istemiyorsan acele etsen de hayvanlara baksan iyi olur.
Vay canına, fıstığı seviyorlar.
<laughs> Bu panter bence çok kaba görünüyor.
Bence çok güzel görünüyor.
Bence bir şapşala benziyor.
Ha? Ha?
Hey, şuna bakın.
Ha?
<laughs>
Ha?
Şimdi sana bir ders vereceğim.
Panterim sana bir şey yapmadı. Onu rahat bırak, duydun mu?
Hey, bu Stellina.
Ne istersem yaparım.
Sana biraz terbiye vereceğim.
Oo. Oo. <laughs>
Sana bunu ödeteceğim.
Ödeyecek olan sensin ve bunu şimdi yapacaksın.
Kes artık Stellina.
Ben valinin oğluyum ve sizi şikayet edeceğim. Bu kız aklını kaçırmış. Onu şu panterle beraber kafese kapatsanız iyi olacak artık.
Sen de sakin ol genç adam. Stellina'yı sinirlendirecek bir şeyler olduğuna eminim.
Beni yere itti. Sizi uyarıyorum. Babam gelecek ve ikinizi de şehirden kovacak.
Bu genç adamdan özür dile Stellina.
Ama ben...
Aması maması yok Stellina. Hemen karavanına dön.
Ama özür dilemedi.
Genç adam, lütfen onu affet. İşte bu olayı unutman için bu akşamki muhteşem gösteriye 3 bilet veriyorum.
Umarım o kız gösteride yoktur.
Eğer bana soracak olursan senin gösteride olmanı çok isterdim doğrusu. <laughs>
<laughs>
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Merhaba Igor.
Merhaba Stellina.
Sen yine mi yaramazlık yaptın Stellina?
Stellina.
Ah, seni yaramaz kız.
Yaramaz, yaramaz.
Sus artık Igor. Stellina?
Dolores. Doğduğum gün kar yağdı, doğru mu acaba?
Bu hikayeyi sana binlerce kere anlattım.
Bir kez daha anlatsana Dolores, lütfen, doğum günüm için, hadi.
Çok karlıydı. Tıpkı Rusya gibi tepeler, her yer karlarla kaplıydı.
Evet. Küçük kız geldi.
Harika. Kızı olmuş. Ne güzel.
Adını söyle.
Vera henüz bebeğe bir isim seçmedi.
Onu buraya kayan bir yıldız getirdi. Bence adı Stellina olmalı.
Stellina. Çok güzel bir isim. Vera'ya sorayım. Stellina olur mu? Evet, tamam. Stelliniçka.
Stellina? Stellina, acele etmelisin. Tatalya'ya bir şeyler oldu.
Ne oldu? Tatalyo! Tatalyo neredesin?
Mutlu yıllar Stellina.
Mutlu yıllar Stellina. Mutlu yıllar yavrum. <laughs> Bravo.
<laughs>
Senin için çok endişelendim benim tatlı Tatalya'm.
Hadi bakalım, şimdi dilek tutma vakti. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. İyi ki doğdun Stellina.
Umarım önümüzdeki 10 yılda bütün dileklerin gerçekleşir.
Harika bir akrobat olmak istiyorum, annem gibi.
Ha? Ah. Ne dediğinin farkında değilsin benim küçük Selina'm.
Baba! Babacığım! Baba!
Efendim?
Baba!
Hı?
Çok korkunçtu, beni dövdü baba.
Bunu sana kim yaptı?
Sirkteki şu kız beni yere itti baba.
Peki sen ona bir şey yapmadın mı?
Bir pantere vurmak istedi, ben de onu durdurmak istedim ama peşimden geldi baba.
Ha, o sirkin kasabamda olmasına izin vermemem gerektiğini biliyordum.
Adı Stellina baba. O yabani kız beni ittirdi.
Ha, anlaşıldı. Bütün gece gösteriye gidiyorum ve o küçük kızla konuşuyorum. Ha, adı neydi? Ne? Stella mı? Ha, sen iyi misin? İyi misin oğlum?
Gel buraya bakayım, gel gel gel, al sana. <laughs>
İyi akşamlar. Sevgili izleyiciler, sıra en güzel gösterimizde. Ormanın en akıllı panteri Gala size harika bir gösteri yapacak.
Bunu yapmak istediğinden emin misin?
Endişelenmeyi bırak Tatalyo.
Korkuyorum Stellina.
Ama sen beni annemin daima koruduğunu söylerdin.
Muhteşem. Vay canına. İnanılmaz bir gösteri bu.
İşte.
Bravo Gala.
Aferin kızım, aferin.
Ne kadar yetenekli bir panter.
Ve şimdi bayanlar baylar, dünyanın en korkunç panteri Gala. Aa, otur, otur, otur. Otur diyorum sana. Otur, otur. Aa.
Gala genç bir bayan. Ve herkes genç kızların bazen kaprisli olduğunu bilir. Bayan Gala'nın morali düzelene kadar bekleyelim ve gösterimize devam edelim. Gala, senin neyin var söylesene. Sakin ol Gala, sakinleş. Hadi sakinleş.
Ve şimdi bayanlar baylar çok özel bir şeye şahit olacaksınız. Bu bir hediye. İlk defa gösteri yapacak genç bir sanatçıya doğum günü hediyesi. Ve Nikos sana sürpriz yapmak istedik. Bayanlar baylar daha fazla uzatmadan onu çağırıyorum. Alkışlarınızla Stellina. Evet karşınızda Stellina.
Hayır, hayır, hayır olmaz. Bunu hemen durdur. Bunu yapmasına asla izin veremeyiz. Çok tehlikeli.
Şşt, ona bak.
Vay canına.
Harikasın Stella.
Kızın yaptıklarına bakın. Bravo.
Bravo.
Harika.
Bravo.
Olamaz.
Bırak yapsın.
Sen de bu işin içindesin değil mi?
Stellina annesinin tacını taktığı anda anladım. Artık yeni yıldızımız Stellina.
Ah, onun için endişe ediyorum.
Ah, inanılmaz bir gösteri. Harika.
Bravo! Bravo! Harika! Bravo!
<laughs>
Çok güzel! Bravo!
Antonio hadi acele et.
Ah! İmdat! Beni öldürecek! Aa!
Aa!
Gala hayır olamaz.
Stellina iyi misin yavrum?
Gala git buradan.